Hayatında bazı şeyleri değiştiremeyebilirsin. Ama kendini değiştirirsin.
İyi misiniz hanımefendi?
Yok, ben kuaförüm.
Ne yani? Kuaförler hanımefendi olamıyor mu?
Ayten'in kızıyım ben.
20 sene oldu Ayten'i görmeyeli.
Bil bakalım ben başka kimin kızıyım.
Sizin yüzünüzden öldü benim annem. Seni öldürürüm be! Öldürürüm seni!
Bırak. Ya sen kaç yıllık kocana mı inanıyorsun yoksa dükkan basan bir manyağa mı?
Bir saray değil tabii ama biz ne cehennemleri cennete çevirdik be. Bunu mu halledemeyeceğiz?
Sen evine dön kuzum.
Benim seninle bundan sonra hukukum bitti.
Bu para var ya bizim geleceğimiz. Ve bizden geleceğimizi almalarına izin vermeyeceğim.
Nerede para?
Orada.
Evet hanımlar. Ne yapıyoruz?
Hayatındaki herkes yanlışsa senin doğru olman hiçbir şey ifade etmiyor.
Rüya Gibi Salı Show TV'de.